Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde altı Eylül Belediyesi ile Karesi Belediyesi işbirliğinde düzenlenen altı Eylül Kurtuluş Günü etkinlikleri vatandaşlardan tam not aldı. Kuvayi Milliye'nin başşehri Balıkesir'in kurtuluş coşkusunu vatandaşlarla paylaşan Başkan Ahmet Akın, altı Eylül Kurtuluş Günümüz kutlu olsun. İnşallah sonraki yıllarda İstiklal Madalyalı bir şehir olarak bu kutlamaları gerçekleştireceğiz. Bunun için birlik ve beraberlik içinde her alanda çalışıyoruz dedi. Bağrında yanan İstiklal Meşalesi ile bin dokuz yüz yirmi iki yılının altı Eylül'ünde bütün vatanı aydınlığa kavuşturan Kuvayi Milliye'nin başşehri Balıkesir'de üç gün boyunca kurtuluş etkinlikleri gerçekleştirildi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde altı Eylül Belediyesi ile Karesi Belediyesi işbirliğinde düzenlenen altı Eylül Kurtuluş Günü etkinliklerinde gencinden yaşlısına on binlerce Balıkesirli kurtuluş coşkusunu doyasıya yaşadı. Birbirine kenetlenerek olmazları olduran Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son kurşunun atıldığı şehir olarak adını tarihe yazdıran Balıkesir'in kurtuluşunun yüz üçüncü yılı büyük bir heyecan ve ecdada duyulan minnetle gerçekleştirildi. Kuvayi Milliye Meydanı üç gün boyunca gece gündüz birçok etkinliğe ev sahipliği yaptı.
Kardeşinin gelinliği, şehidinin son arzusu. Mor sultan, onun adı jandarma. Haini göz açmayan bileti olan bayrağımın adıdır.
Tarihi gözden olan bayrağının adıdır. Özel hareket.
Çok güzel. Bir daha, bir daha yapacağız. Aman bilmiyorum.
Just like the time I lost my.
Fark etmez. Oyun olsun yeter diyorsun. Evet, senin ismini alayım. Rabia. Rabia, sen ne oldun?
Gözüm bekler var, türkü söyle.
altı Eylül'ün böyle coşkulu ve güzel kutlanması benim çok hoşuma gitti gerçekten. Çok keyif aldım kutlamadan. Ee, ve iyi ki yapılmış. Ee, herkesin de çok mutlu, memnun olduğuna eminim. Böyle düşüncelerim.
Yıllar sonra bile böyle bir coşkuyla kutlanmasını çok sevdim.
Bence harika. Tamamen Kuvayi Milliye ruhunu yaşatmış bulunuyoruz bence. yüz üçüncü yıl içinde çok güzel bir kutlama olmuş gerçekten.
altı Eylül'de kurtuluşumuz, maneviyatı var. Her şey var. Geldim. Çok da hoşuma gitti. Sanki bu zamana kadar böyle kutlamamıştık gibi geldi bana. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederim. Böyle bir şey, böyle güzel bir imkanlar sunduğu için de memnunuz yani. Güzel. Eğlenceler de güzel, kutlamalar güzel, daha güzel. Küçük çocuklar için güzel. Türlü tabakları erken koymuşlar, onlar güzel. Hiç değilse çocuklarımız görüyor onları.
Başkanımız Ahmet Akın'dan çok memnunuz. Programdan memnunuz. Etkinliklerden hepsinden memnunuz.
Harika bir organizasyon olmuş. Gayet güzel geçiyor.
Çok beğendim. Bayıldım. Çok sevdim. Her yıl katılıyorum.